Evet sevgili izleyenler, maalesef tüm dünyayı olumsuz yönde etkileyen koronavirüsle ilgili ilçemiz Ereğli'deki alışveriş merkezlerinde de bir yoğunluk yaşanıyor. Şu anda da Esener Marketleri sahibi Sayın Özcan Esen'le beraberiz. Efendim merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Öncelikle işleriniz nasıl? Bir yoğunluk var mı? Nasıl gidiyor efendim?
İşlerimiz her zaman olduğu gibi iyi. Ee, tabii bu virüs sebebiyle biraz daha insanlar yoğun alışveriş yapma gereksinim duyuyorlar. Biraz daha talep fazla. Bir, e, ürünlerin tedariğinde biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ha, stok olarak hiçbir sıkıntı yok. Ülkemizde de Ereğli'de de herkese yetecek kadar malzeme var ama hani yoğun talep üzerine olduğu için taleplerin karşılanmasında biraz ürün sevkiyatlarında gecikmeler yaşanıyor. Ama fiyat artışı, ürünlerin yükselişi, stok anlamında kesinlikle bir sıkıntı yok.
Hı. E, işleriniz biraz daha bu dönemde arttı mı o zaman Özcan Bey? Yani yoğunluk biraz daha fazla mı geçmişe göre?
Tabii tabii biraz daha neredeyse ikiye katladı işler. İnsanlar e, biraz daha hani bu virüsten tedirgin oldukları için daha alışveriş yapma gereksinim duyuyorlar. Bir de okulların tatil olması sebebiyle Ereğli nüfusu biraz daha arttı. Bu da bizim işlerimizi olumlu yönde etkiledi tabii.
Evet, peki e, özellikle belli başlı ürünlerde mi fiyat artışları oldu?
E, ya genel olarak gıda ürünlerin hiçbirinde temizlik, yani ürünlerin aslında hiçbirinde yükseliş olmadı. Sadece bir kolonya fiyatları sıkıntılı. Kolonya fiyatları da bu hani kesinlikle hiçbir perakendeci arkadaşımız veya bizden kaynaklanan bir problem değil. Bu alkolün e, alış fiyatı dolar üzerinden olduğu için biraz yükseldi. Yükselmesinin sebebiyle de yoğun talep, ya biliyorsunuz kolonyalar sadece bayramdan bayrama kullanılıyordu. Yoğun talep üzerine e, bütün kolonya stokları eridi. Yeni üretim yapabilmek için de maliyetler çok yükseldi. Bunun için de inan kolonya tedariğinde bir zorluk yaşıyoruz. Yani ürünü getirmek, satmak yani.
Siz üreticiden bulmakta mı zorluk yaşıyorsunuz?
Tabii Konya'dan biz direkt imalatçılardan birebir ürün almaya çalışıyoruz. Ürünü tedarik etmek şu anda çok zor. Yani bunun için e, bir fahiş fiyat, yüksek kar kesinlikle yok. Minimum karlılıkla aynı satışımıza devam ediyoruz.
Kolonya elinizde var ama fiyatlarında bir artış oldu yani.
Tabii tabii yeni ürün aldığımız için biz eski elimizdeki olan mevcut ürünleri zaten uygun fiyatlı sattık. Aldığımız ürünleri de yine en uygun şekilde satmaya çalışıyoruz. Sadece talebi karşılamakta biraz zorluk çekiyoruz. Şu anda kolonya stoklarımız mevcut. Elimizde de var. seksen derece limon kolonyası. Ama dediğim gibi sadece biraz e, yoğun talep olduğu için ürünlerin sevkiyatında bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet, e, siz uzun yıllardır bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet.
Ereğli'nin birçok noktasında da şubeniz var.
Üç tane şubemiz var. Mağazalarımız aktif devam ediyor. Ürün çeşitliliği ve kesinlikle hiçbir üründe fiyat e, oynaması, zam yok. En, her zamanki olduğu gibi kampanyalarımız, indirimlerimiz devam ediyor. Yani zamın aksine indirimli ürünlerimiz var. Sadece kolonya fiyatlarında biraz yükselme var. O da bizden kaynaklı veya diğer perakendeci arkadaşlarımızla alakalı bir durum değil. Yani imalatında bir yükselme olduğu için bu şekilde fiyatlar.
Evet, son olarak şunu sorayım. E, Bu sektördeki bu durumdan dolayı fırsatçılar da var mı Özcan Bey? Bunları görüyor musunuz veya size şikayet olarak geliyor mu? Kendinizin tespit ettiği isimler var mı? Tabii isim olarak öğrenmek istemiyoruz da var mı, görüyor musunuz yani?
Ya şimdi kesinlikle hani kimseyi zan altına bırakmaya gerek yok. İlla ki ticarette hani iyi ticaret yapan insanların olduğu gibi bunu fırsata çevirebilecek insanlar da var. Ama biz kendi açımızdan Esener ailesi olarak minimum karla sırf hizmet için bu e, girişimde bulunuyoruz. Yani özellikle kolonyada hani e, ürünü getirmeyelim, satmayalım değil. Bulduğumuz bütün ürünü en uygun şekilde almaya çalışıyoruz. En uygun şekilde de tüketiciye sunmaya çalışıyoruz.
O zaman vatandaşları sakin olması yönünde uyarıyorsunuz siz buradan.
Tabii tabii tedir, tedirgin olacak bir durum yok.
Telaşa kapılmalarına gerek yok. Stoklarda bir sıkıntı yok yani.
Stoklarda, Türkiye'nin stoğunda zaten dediğim gibi gıda ve deterjan stoklarında kesinlikle sıkıntı yok. Kolonyanın üretimi de hani böyle bir talep olacağını bilemedikleri için kolonya stoklarında biraz sıkıntı var. O da zaten şu anda bütün imalatçılar e, gerçekten yirmi dört saat çalışarak hizmet vermeye çalışıyorlar. Biz hani birebir kendimiz de gördük. Gece gündüz kolonyacılar üretim yapıyor. Çok panik yapacak bir durum yok.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Oradan alacağız. Bu tarafa bir dön. Çabuk.
Şey Beste Hanım, o seçki e,
Tamam.
şey seçkinlerin başına.